Bir tane kardeşim Bursa'dan geliyor terlikle. Bir tane kardeşim. Otobüs şoförüne yalvar yakar 300 lira bilet veriyor. Diyor ki bu kadar param var. Maça geliyor. Hasbelkader Alen abisini görmeye gelmiş. Tamam mı? Tutturdu elinden öpeceğim abi senin diye. Neyse. Çocuk maça gidiyor. Aldığı haftalık kadar bilet parası. Neredeyse. Ya bakın bu çocuk daha 17 yaşında. Bunun gibi niceleri var. Sayın yönetim, birazcık bilet fiyatlarını indirin. Bu bilet fiyatlarından zengin olamaz kulüp. Borçlarını da kapatamaz. Ya Uli Hoeneß'in daha geçen hafta açıklaması var. 120 euro biletler 300 euro yapabilirim diyor. Ama diyor aradaki farkı veremeyecek insanlar var diyor. Benim bu aradaki fark stadın geneline vurduğumuzda 2 milyon euroya tekabül ediyor diyor. 120 eurodan 300 euroya çıkardıklarında 2 milyon euroya tekamül ediyor. Ben diyor bir transfer pazarlığında bu 2 milyon euroyu 2 dakikada hallediyorum diyor. 2 milyon euro benim için çekirdek parası diyor. Ama 120 eurodan 300 euroya bilet fiyatını çıkarttığımız zaman o adama diyor büyük zul diyor. Taraftarı inek gibi sağmaktan vazgeçin diyor. Çünkü futbol herkesin diyor. Bakın çok önemli. Bu koskoca Bayern Münih'in onursal başkanı Uli Hoeneß ya, yılların topçusu. Ya arkadaşlar bu kadar zor değil. İnsanlara arkadaşlar ben de sizin yanınızdayım. Sizle beraber yürüyoruz bundan sonra. 1250 mi kale arkaları? Yap 500 lira ya. Ya koltuk arkaları 35 santim mi? Yap 20 santim. 4000 kişi mi alıyor? 6000 kişi al oraya. Kaybettiğin 1250'den 750'ye 500'e indirdiğin bilet aralığını da oraya 2000 ilaveden kazan. Ama abi gördüğün zaman üst üste olsun insanlar. Ya buralara oynayalım biraz. Buralardan çıkalım biraz. Ya parası olmayan çocuklar da gelsin Beşiktaş'ı seyretsin. Bu çok önemli bir şey.